Neden kadınlar daha fazla boşanıyor? BBC boşanmalarda kadın boşanmalarının erkek boşanmalarına oranla çok daha fazla olmasını dikkat çekerek bir haber yapmış. Habere göre ABD'de 50 eyaletin tamamında herhangi bir neden göstermeden canım ayrılmak istiyor diyerek ayrılmak mümkün. Boşanmalardaki bu serbestiyet ve kolaylık kadın boşanmalarının %70'lerin üzerine çıkarmış. Ancak üniversite eğitimi almış kadınlarda oran daha da yükselerek %90'ı buluyormuş. Hiçbir sebep göstermeden ayrılmanın yasal hale geldiği İngiltere ve İskoçya'daki boşanmaların da %62'sini kadınlar talep etmiş. Eğer bu rakamlardan tarafların beraberce karar verdiği anlaşmalı boşanmaları da çıkarırsak tek taraflı erkek boşanma rakamları neredeyse yok hükmüne düşüyor. Türkiye'de de durum farklı değil. 2020 yılı istatistiklerine göre boşanmaların %65'ini kadınlar istemiş. İki tarafın ortak boşanma davası açtığı durumlar %25, erkeğin tek taraflı açtığı boşanma davası oranı ise sadece %8. Bu rakamdan aldatma sebepli boşanmaları da düşersek erkeklerin genel olarak evliliği sürdürmek için kadınların aksine son ana kadar direndikleri düşünülebilir. Peki modern kadınlar neden boşanıyor? Yazıda bu duruma sebep olarak düşünülenler şöyle özetlenmiş. Ekonomik olarak bağımsız, parası olan kadın erkeği idare etmek istemiyor. Erkeğin idare edilmesi gerektiği yerde boşanmayı tercih ediyor. Eğitim alan kadın haklarını daha iyi biliyor. Dolayısıyla haklarını arayıp boşanabiliyor. Eğitimi ve ekonomik bağımsızlığı olan kadın haklarını ve beklentilerini savunmak için erkekle çok daha kolay çatışmaya girebiliyor. Dolayısıyla daha çok huzursuzluğa maruz kalıyor. Boşanmada kadınlara pozitif ayrımcılık, yani aleni adaletsizlik yapılarak çocuğun kadına verilmesi, ayrılığın bitmez nafakalarla ödüllendirilmesi, düğün takıları, mal paylaşımı vesaire kadını boşanmaya karşı cesaretlendirirken erkeğin boşanmasını engelliyor. Kadınların evlilikten beklentileri erkeklerden çok daha yüksek olduğu için hamuru odundan yoğrulmuş erkekler kadınların ruhsal ihtiyaçlarını karşılayamıyor ve kadınları hayal kırıklığına uğratıyor. Çalışan kadınların hem çocuk, hem ev, hem de koca ile uğraşmaları onları daha stresli ve yorgun yapıyor. Dolayısıyla evliliği götüremiyorlar. Kadınlar daha çok arkadaşa sahip oldukları için dertlerini daha çok kişiyle paylaşıyor ve böylece korkularını aşmakta ve boşanma için cesaretlenmede daha çok destek görüyorlar. Erkekler boşanınca çok ciddi bir refah düşüklüğü ve yalnızlık sorunu yaşadıkları için boşanmada ilk dönem için durumunda ciddi bir değişiklik olmayan kadın erkeği cezalandırmak için bu yola başvuruyor. Ancak bu uzun vadede değişiyormuş. Özellikle yaş ilerlediği, yalnızlık çöktüğü ya da tek ebeveynliğin zorlukları çocuklu kadınların üzerine geldiği zamanlarda kadın çok daha büyük sıkıntıya maruz kalıyormuş.
Bizim kanaatlerimiz farklı. Şahsi tecrübelerimiz bize bu tespitlerin haklılık payı olsa da çok eksik olduğunu söylüyor. Zira bizim kanaatimize göre problemi salt materyalist sebeplere indirgeyerek meselenin bir yönünün de fıtrat kaynaklı olduğunu unutmak bir aldatma değilse bir aldanıştır. Kanaatimize göre dinlerin erkeklere boşanma hakkı verirken kadını bu hakkı kullanmak için illa bir aracıya zorlamasının, yönlendirmesinin bir sebebi var. Hatırlatmak istiyorum. Dinler boşanma hakkını erkeğe vermesine ve kadınların boşanma taleplerini ketlemesine rağmen geçmişin İslam ülkelerinde de kadınların boşanma oranı erkek boşanmalarından daha fazladır. %55'lerdedir. Vail Hallak, İslam Hukukuna Giriş, Pınar Yayınları. Çevremden gördüğüm, gözlemleyebildiğim kadarıyla genelde erkekler boşanmıyor, kadın boşanıyor. Erkek eğer aldatma yoksa ya da kadının cinsellikle erkeği terbiye etme çabası erkeği zıvanadan çıkaracak boyutta erişmemişse veya kadın evi terk etmemişse boşanmıyor. İşler sarpa sardığında kolayca hakim önüne çıkan genelde hanımefendiler oluyor. Kadınların kararları genellikle anlık ya da dönemsel ve kararsız değişebilir nitelikte. Eğer erkek boşanma kararı almışsa büyük bir ihtimalle geri dönüşü olmayan bir karar vardır önümüzde. Ama kadın boşanma kararı almışsa o arada gelişen ya da kadının ruh halini etkileyen bir şey kadının kararını kolayca değiştirebiliyor. Bu durum intihar vakalarına benzetilebilir. Kadın intihar girişimleri erkeklerden 4 ila 20 kata kadar fazla. Ancak intihar sonucu ölümlerde erkek ölümleri 2,5 ila 4,5 kata kadar daha fazla. Kadın genelde ölmek için değil bana yardım edin diye feryat etmek için intihar girişiminde bulunurken, boşanırken de genelde boşanmak için değil erkeği terbiye etmek için dava açıyor gibime geliyor. Tabii ki her vaka böyle değil. Erkek boşanınca boşanıyor. Ancak kadın boşanınca erkeğin terbiye olup arkasından gelmesini beklediği için boşanma çok uzun zamana yayılabiliyor. 20-30 sene sonra bile. Eğer yeni bir evlilik kurmamışsa. Kadın kafasının içinde adamla kavga etmeye, hesaplaşmaya devam ettiğinden yolunu tamamen ayırmaya muktedir olamıyor. Kadın daha çok parça, daha çok parça odaklı bakıyor. Tek boyutlu, çok yönlü düşünmekte zorlanan bu bakış bütünü görmekte zorlansa da parçada detayı yakalayabiliyor. Bu nedenle mesela bir eve girdiğinde evdeki vazonun yerinin değiştiğini, perdelerin yenilendiğini, yerdeki tozu, ütüsüz kumaşı, koltuktaki lekeyi hiçbir özen çaba sarf etmeden kolayca fark edebiliyor. Erkek bunların hiçbirini eğer özel bir gayreti yoksa fark edemez. Ama bir daha gittiğinde o evi hanımefendiden çok daha kolay bulur ya da evin içindeki huzursuzluğu fark edebilir. Erkeğin genelle ve çok fonksiyonlu bakma yeteneği ayrıntıları kaçırmasına neden olsa da aynı anda birkaç faktörü düşünerek birleştirmesi gereken, mesela arabayı geri geri park etme gibi, mühendislik gibi işleri kolayca yapabilmesini sağlıyor. Kadın erkeğin yaptığını yapamaz demek değil bu. Erkeğin kolayca yaptığı çok fonksiyonlu işleri kadın yaparken çok daha fazla gayret ve dikkat sarf etmesi gerekir demek. Tabii tersi, yani parçada dikkati gerektiren işler de erkekler için ekstra gayret gerektirir.
Bütün bu büyük fotoğrafı görmekte zorlanması ama parçanın detayları ile zihninde çok net olması hanımefendileri genele şamil konuları bile kendi özelleriyle karşılaştırarak anlama gayretine sevk ediyor. Bu nedenle çok sık olarak hanımefendilerle genel bir konuyu konuşmak hanımefendinin özelindeki bir olayı konuşmakla aynı şeye dönüşebiliyor. Ya da hanımefendi çok genel bir olay hakkında değerlendirmede bulunurken aslında kendi özelindeki bir hadiseyi konuşuyor olabiliyor. Dolayısıyla kadın ile erkek kavga ettiklerinde çok nadir olarak aynı zemindedirler. Yani birçok erkek kadının niçin mahkemeye gittiğini dahi anlamamış olabilir. Kadın da erkeğin neden huysuzlandığını anlamakta zorlanır. Zira birinin konuya verdiği önemi diğerinin vermesi kendine özel bir zorlamada bulunmuyorsa mümkün değildir. Aracılar bu noktada çok önemli bir işlev görebilir. Toplumsal rollerin kırılması ve geleneğin dağıtılması kadın ve erkeğin sorumluluk alanlarını da dağıttığından çiftler nerede ve nasıl davranacağını, kimin sorumluluğu nerede başlıyor ve nerede bitiyor bilemiyor. Bu da iktidar ve keyfi alanları herkesin istediği zahmet ve sorumluluk alanlarını diğer tarafın üstlenmesini beklediği bir modeli dayatıyor. Böylece evliliğin her alanı bir çatışma ve güç mücadelesi arenasına dönüşüyor. Geleneğin dış işlerini erkeğe, iç işlerini kadınlara sorumluluk olarak tanımladığı modelde herkes kendisinin ve karşıdakinin sorumluluk alanını bildiğinden geleneksel ailede hiçbir zaman sorun olmayacak konular modern ailede kimin dediği olacak savaşına konu olup gündemden hiç düşmüyor. Detay ve detaydaki ayrıntıları takip edebilen fıtratı nedeniyle kadın, yıllar geçse bile erkeğin hiç umrunda olmayacak, ona çok gereksiz gelen ayrıntıları takip edebilir. Doğum günü, yaş günü, evlilik yıl dönümü, alınan hediyeler, takılan takılar, edilen laflar vesaire. Erkeğin gördüğü geniş fotoğraf içinde fark edilmesi oldukça zor bu ayrıntıların erkekte gerçek bir karşılığı yoktur. Medyadan iyice eğitilmemişse. Ancak parçadaki ayrıntıyı genelle özdeşleştiren, dikkatini yoğunlaştırdığı parçanın arızasını genelin bozukluğu olarak gören, o parça düzeldiğinde de genelin düzeldiğini kabullenen kadın için bunlar hayati meselelerdir. Bu sebeple olsa gerek erkekler ekseriyetle evliliği eksiklikleriyle en baştan kabul ettiklerinden çıkan arızaları işin doğası kabul edip idare etmeyi, sorun etmemeyi tercih edebilirken hanımefendiler parçada gördükleri arızayı genele hamledip her şeyin bozuk gittiğini düşünebiliyorlar. Erkeğin anlayamayacağı şekilde o parça düzeldiğinde de her şey düzelmiş oluyor. Kadından eğitim hayatı boyunca ve iş hayatında ama özellikle erkek yoğun ortamlarda çalışmaya başlayınca erkeklerle mücadele etmesi, onlar gibi olması, onların yaptığı her şeyi onlar gibi başarması isteniyor. Hem medyanın hem iş dünyasının hem hakim feminist ideolojinin dili kadının kadınsı ve kadını erkek karşısında güzelleştiren hallerini, işve, cilve, naz, edep, utanma, ar, yumuşaklık, şefkat, merhamet, ilgi, ağlayabilme vesaire. Bunları zayıflık görüp aşağılıyor ve hakir görüyor. Onu sert, güçlü, dayanıklı, acımasız olmaya davet ve teşvik ediyor. Bu süreç kadının kadınlığını alan, onu erkeksi, erkeğimsi olmaya zorlayan bir süreç.
Bu süreçler sonucu ortaya çıkan erkeğimsi ile erkeğin uzun süre birlikte olması çok zor olduğundan erkek evliliğin dağılması da kolay oluyor. Tabii bu sürecin tersi de işliyor. Erkek de kadına yaraşıp kadınsılaşabiliyor. Kadının da bir kadınsı ile birlikte olması çok zor. Erkekteki erkeksilik doğal olduğundan riskin, tehdidin, çevredeki diğer erkeklerin tepkisini dengeleyebiliyor ve gereksiz, lüzumsuz çatışmalardan uzak durabiliyor. Ancak erkeği taklit eden erkeksi kadın sürekli bir cedelleşme ve boğuşma haline düşüyor. Zira erkeğin güçlü ve erkek olduğunu ispat etmesi gerekmezken güçlü kadın kendini sürekli erkek gibi ve güçlü olduğunu ispat etmesi gereken bir psikoloji içinde buluyor. Bu çok ağır ve kaldırılması çok zor bir yüke ve alışkanlığa dönüşüyor. Kadın kadınsılığını kaybettikçe vücudunu sergileyerek ya da gittikçe daha hırçınlaşarak erkek düşmanı kesilerek farkı kapatmaya çalışıyor. Bir göz süzme ile erkeği ardında koşturabilecek kadının vücudunun en dip köşelerini sergileyerek erkeğin dikkatini çekme çabasına girmesi yitirilen kadınlıktanmış gibi bana geliyor. Erkek kolay unutabilirken, hatta bir önceki kavganın ne hakkında olduğunu, neden küstüklerini bile hatırlamakta zorlanırken hanımefendiler parça üzerindeki ayrıntılı dikkat yetenekleriyle tanıştıkları andan itibaren olumsuzluklar defteri tutmaya gerektiğinde ortaya çıkarılmak üzere bir köşede biriktirmeye ve her çıkan yeni sorunda bunları gün yüzüne çıkarmaya ve hatırlatmaya meyillidirler. Erkek sürekli unuttuğundan sorunu da biriktiremiyor. Ancak kadın her sorunu bir öncekinin üzerine eklediği ve unutmayı beceremediği için her canı sıkıldığında daha da büyüyen bir sorunla karşı karşıya kaldığı hissine kapılıyor. Bu durumda onu çok daha kolay mahkemeye götüren etkenlerden biri olarak anılabilir bu durum. Boşanmak isteyen kadının bir aracıya yönlendirilmesini bu noktadan da düşünmek gerekir sanırım. Erkeği cezalandırmaya odaklanmış, kilitlenmiş, geleceği görmekte zorlanan kadın genelde boşanmanın ne demek olduğunu ancak birinci seneden sonra anlıyor. Geriye dönmek, düzenini yeniden kurmak istese de geçen sürede erkek yeni bir düzen kurduğundan ya da iki tarafın da kuyruk acıları çok olduğundan düzen yeniden kurulamıyor. Ancak bunlar genel olarak hanımefendilerin fıtraten zaafları iken modern kadının başında çok daha büyük bir bela var düşüncesindeyiz. Daha da büyük bela. Kadın modern kültür tarafından tüketim nesnesine dönüştürülmek üzere hedefe oturtulmuş bir figür olarak medya üzerinden avlandığında beklentileri bir evliliğin ya da beraberliğin taşıyabileceğinden çok fevkinde suni bir şekilde şişirilmiş oluyor. Bunu gerçek hayata uyarlanması mümkün değil. Üstelik modern hayatın tüketmek için tüketme kölesinin egosu hem erkek hem de kadın bazında şişirilmiş ve bencillik tapınılması gereken bir tanrıya dönüştürülmüş olduğu için herhangi bir insani beraberliği istese de uzun süre idare etmesi mümkün değil.
Üstelik medyaya hakim modern feminist dil, aileyi bir bütün olarak kadınla erkeği aynı bütünün farklı ancak birbirini tamamlayan birer uzvu olarak görmeyi reddederken erkeği ve kadını birbirlerine tırnak içinde eşit ve aynı olan, birbirleriyle hak ve güç kapma mücadelesine girmiş iki rakip olarak tanımlıyor. Güçlü kadın gücü kocasıyla veya babasıyla gireceği mücadele için biriktiriyor. Bu yolla bu zokayı yutmuş kadını, dolayısıyla erkeği kim patron olacak cedelleşmesinin, boğuşmasının içine itiyor. Halbuki şehvetin arzu dolu günleri geçip gidip kendiyle baş başa kaldığında fark eder ki insan ancak hizmet edebildiğini, üzerinde emek biriktirebildiğini uzun süre sevebiliyor. Ancak hizmet etmekten keyif aldığı birine bağlanabiliyor. Ancak sevgi de yetmez. Çünkü evliliği taşıyan kurum sevgi değil, saygıdır. Birbirini sevmeyen ama saygı gösterenler birlikteliklerini sürdürebilirler. Ancak birbirlerini sevseler de birbirlerine saygı gösteremeyenlerin bir arada olmaları mümkün değildir. İnsan eşrefi mahlukattır. Kudretin ruhuna misafirlik eder, hayvan değildir. Bu nedenle saygı görmediği yerde duramaz. Saygı olmadan insanlarla değil ancak kedi köpekle beraber olmak mümkündür. Sanırım saygı ve hürmet etmekten aciz modern insanın kedi köpeğe mahkum edilmiş olması bir rastlantı değildir. Bu satırları okurken dahi modern insan muhtemelen işte o bana saygı göstermiyor diye okuyabiliyor. Ben nasıl saygı ve hürmet dolu biri olabilirim derdine düşemiyor. Çünkü almaya şartlandırılmış, vermeyi bilmiyor. Son söz. Sabitelerini yani aşılamayacak kutsalını kaybetmiş insanın bırakın evliliği herhangi bir başka birlikteliği de uzun süre sürdürebilmesi mümkün değildir. Zira kutsalı kalmayan insanın insanlarla kurabileceği tek bağ menfaat bağıdır. Ancak menfaat, bencillik ve ego ancak diğerinin menfaatine, bencilliğine ve egosuna saldırarak kendini tatmin edebilir. Bu da insanı berbat bir boğuşmanın içine iter. Yani menfaat, bencillik tanrısına tapınan topluluklar boğuşmaya mahkum edilmişlerdir. İnsanların ilahi sınırlara riayet edip kendi menfaat, ego ve bencilliklerine had koydukları yerde ancak huzur içinde bir birlikteliğe sahip olabilmeleri bu yasa nedeniyledir. Modern insan, kadın ve erkek, sürekli isteyen ama sürekli isteyen, isteyerek ve alarak mutlu olmaya çalışan, kalplerin ancak Allah'ın ismiyle huzur bulacağını, mutmain olacağını unutmuş biridir. Allah'a borç vermek, onun kuluna zekat vermektir. Allah'a kurban kesmek, onun kuluna kurban eti dağıtmakla olur. Allah'ı doyurmak, onun kulunu doyurmakla olur. Allah'ı ziyaret, onun kulunu ziyaret ile olur. Allah'a yardım, onun ihtiyaç sahibi kuluna yardımla olur. Yani Allah'ı zikretmek, Allah'ın rızasına uygun amele dönüşür. Allah'ın rızasına uygun amel ise onun canlı ve cansız kullarına, insan, hayvan, bitki, taş, toprak vesaire hizmete dönüşür. Hülasa kalpler ancak Allah için hizmet etmekle yatışır, hizmet almakla değil.
Vererek ilahi lütuftan nasiplenir, alarak değil. Almanın zevki 3-5 dakikada geçer gider. Vermenin zevki 40 sene sonra hatırlandığında bile insana sürur verir. Buna insanın zevcinden, kocasından, karısından, büyüklerinden, çocuklarından daha layık kim vardır? Ancak birbirine hizmet edebilenlerin olduğu yerde huzur ve sükunet, sekine gelir. Bu ben diyen, istiyorum diye feryat eden egosu şişmiş bencillere verilebilecek bir nimet değildir. Bizim ilmimiz buna yetti. Allah doğrusunu bilir. Ahmet Hakan Çakıcı, 1443, Alanya. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir yazıydı. Dindar Cenab'ın ilişkilerle ilgili görüşlerini analiz etmek uğruna adına bu tarz yazıları okuyorum. Bu yazıların incelemelerini, eleştirilerini ve analizlerini ayrıyetten artık başka bir canlı yayında yapacağım. Çünkü oldukça detaylı yazıldığı için detaylı bir şekilde incelenmesi gereken bir yazı. Ama lütfen sizler bu podcast'te dinlediğiniz şeyler hakkında görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Ne düşünüyorsunuz? Kırmızı hap bakış açısıyla bu podcast'te dinlediklerinizi dinlediğinizde aklınıza neler geliyor? Sizce neler doğru, neler, neler yanlış ve neler suistimal edilmeye müsait fikirler olarak burada bulunuyor? Bunların hepsini lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.